Şimdi şey izliyoruz Selin'le, ninety Days Fiancé diye bir şey izliyoruz, tamam mı? Bir tane çocuk var. Çocuk sekiz yaşında. Annesi böyle manyak şeyler yapıyor. İşte Güney Afrika'dan bir tane adama aşık oluyor. Onunla evlenmeye gidiyor falan ve annesi böyle yirmilerinde, çocuğu on altı yaşındayken doğurmuş falan. Neyse.
Teenage mom.
Ama çocuk o kadar güzel kendini artiküle ediyor, o kadar güzel konuşuyor ki. Ya büyük biriyle konuşuyor gibi görüyorsun yani. Ama konuştuğu zaman büyük gibi konuşuyor. Ya diyor Selim bu nasıl oluyor ya? E dedim bak nasıl oluyor, dikkatli izle. Çünkü şöyle oluyor. Mesela gidiyorlar Güney Afrika'ya. Annesi çocuğa şey diyor. Soruyor, diyor ki Güney Afrika'yı beğendin mi? Yani çocuk soru sormadan her şeyi zaten çocuğa açıklıyor. Ya giderken açıklıyor. Gittiklerinde hemen fikrini soruyor. Bizde ne oluyor? Baba, baba geldik mi? Baba, baba. Ya biz sus amına koyayım, biz sus amına koyayım. Ya hani bunları yaptı başıma da amına koyacağım ya. Araba sürüyoruz burada çocuk. Ya geldik amına koyayım, geldik amına. Anladın mı? Bizde böyle oluyor. Şimdi çocuğa ama mesela yola çıktığın zaman açıklasa, mesela annesi şey yapıyor. Oturuyorlar uçağa. Bak oğlum diyor. Çok uzun bir yolculuk geçireceğiz. Şimdi Güney Afrika'ya gideceğiz. Şu kadar saat sürecek. Çocuk mesela saat mefhumu nedir bilmiyorsa bile diyor ki işte hostese sorabilirsin diyor. Arada bir işte ekranda görünüyor ne kadar süre kaldı. Uçak bak görünüyor işte dünya haritasında. Bak bu dünya haritası diyor. Bir yandan hani çocuğun I Q'su da gelişiyor, anladın mı? Bak diyor bu dünya haritası.
Beyni gelişiyor abi yani.
Evet, güneydoğuya doğru gidiyoruz falan.
Sinapslar falan gelişiyor.
Hani çocuk orada bir sinapsı öbürüne bağlıyor falan. Bizde çocuk devamlı böyle. Anne, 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 anne. Ne zaman inecek uçak? Annesi de böyle. Tamam kızım inecek. Hı. Anne ne zaman? Ya anlatsana çocuğa, amına koyduğum, anlatsana çocuk bir öğrensin ya.
<chuckles> Çocuk niye soru soruyor?
Bir düşünsün çocuk.
Bir de şey var ya Türkiye'de şey de çocuk çok soru sorduğum aptal diye bilinir. Batı'da çok soru sorduğu zaman çocuğun geliştiği söylenir. Böyle pozitif bir şeydir.
Evet, evet.
Türkiye'de aptaldır yani. Bu çok soru soruyor aptal mı çocuk falan. Hani soru sormamak zeka belirtisiymiş gibi.
Siz, siz çocuk akıllı çocuk oluyor ya Türkiye'de.
<chuckles> Yansıt.
Ondan sonra mal oluyor böyle on on dört yaşına gelmiş.
Aynen.
Baba dün beyaz bir şey geldi pipimden.
<laughs> O yine iyi abi, o yine iyi. İlk çocuğunu yapıp da hala haberi olmayanlar var.
Ne olduğunu anlamadım yani onu.